Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl bebek yapılır bunu göstereceğim. Hmm. <clears throat> Arada sırada bu şekilde örnek videolar çekeceğim arkadaşlar. Ee, ama biliyorsunuz her öyle kanal değilim gerçek kanalda. İlk başta arkadaşlar buradan bunları komple siliyorsunuz. Bunu da silin. Sadece kafası kalsın arkadaşlar. Bebeğimizin ten rengini ayarlıyoruz. Tabii ki bu size bağlı. Bebeğin gözü normal gözlere göre daha küçük yapın arkadaşlar. Yani böyle daha küçük bir surat olsun. Bakın şu yeşil, bir tane yeşil var. Aynen bu şekilde gözükünce çok güzel gözüküyor. Tabii ki bu sizin seçiminize bağlı. Ben bu şekilde seviyorum. Ee, ağız olarak bunu seçiyorsunuz ve istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Bu e, altıncı sayfadan bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci. Ya da gözler böyle olmasın. Evet, oldu. İsterseniz normal bir şekilde gözü kapalı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Saç yapıp yapmayacağınız size bağlı. Ben şöyle küçük iki tane koyayım şöyle. Nasıl bir saçı olacaksa ona göre koyun. Ee, biraz daha küçültelim bunu. Şöyle bir şey olsun. Ya da hiç olmasın. Ee, arkadaşlar sonra bu aşama benim çok dikkatimi dağıtmıştı ilk sırada. Bakın. Şu ve bu kısma ihtiyacımız var. Diğer kısımlarda olmuyor arkadaşlar. Olmuyor diye biliyorum. Olabilir. Buradan ilk başta şu üst kısımdan yani gidiyoruz buraya. Bütün kafayı saran bir tane şey var burada. Bunu kafamıza takıyoruz. Sonra e, bu alttaki kısımdan yine onun aynısını takıyoruz arkadaşlar kafamıza ve gördüğünüz üzere bu kafamızın arkasına geçiyor.
Sonra bunu alıyoruz ve aşağı indiriyoruz. Sonra bunu çeviriyoruz. Çevir, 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 çevir. Sonra bunu istediğiniz büyüklüğe göre küçültüyorsunuz, büyütüyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz işte. Sonra bunun rengini ayarlayın arkadaşlar. Tabii ki rengi size bağlı bir şey. Rengine yine ben karışmıyorum. Mesela ben şu çoklu kısmının pembe olmasını istiyorum. Şu açık bir pembe olmasını istiyorum. Bu kısımda beyaz olsun. Ondan sonra bebeğinize istediğiniz bir kapşon, yani kapşonu giydiriyorsunuz. Bunu da birazcık bebeğin kafasına göre küçültüp büyütebilirsiniz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, sonra ben buradayım bu arada. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde e, bir bebeğimiz var. Ve arkadaşlar eğer bu videoya tam tamına beş like altı like gelirse kendime bir tane Gacha kanalı açacağım arkadaşlar. Ya da e, diğer kanalın ismini Gacha şey yapıp o kanalı sonsuza kadar Gacha devam ettireceğim. Bunun için sizler beş like istiyorum. altı değil beş. Evet, gördüğünüz gibi bebişimiz oldu. Çok tatlı. Ha, kaşı koymayı unutmayın. <laughs> Şöyle bir kaşı olsun ama. Evet. Ee, bakın bebeğimiz çok tatlı olmadı mı? Aynı sizin gibi.